Kısa bir reklamın ardından programın, programımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Ve programın en başında da belirtmiştik. Bugün program konuklarımız biraz renkli, hem de gençler var ve yine projelerini sizlere sunacaklar. Demiştik ki bir takım biliyorsunuz bazen programlarımızda bu projeleri gençlerin özellikle yaptığı bu projelere yer veriyoruz ki e, Türkiye'de hakikaten önemli şeylerin yapıldığını ve gençlerin gerçekten çok yetenekli olduklarını ve bu projelerin hayat kazandığı takdirde hayatımızı çok fazla da kolaylaştıracağını görebiliyoruz ki bu projelerden bir tanesi Mustafa Ulutaş yaptı. Teröristlere karşı kullanacak bir tank projesi efendim. Yine özelliklerini dinleyeceksiniz kendisinden ama yine programımıza eşlik edecek bir diğer isim de Dinar Fatih İlköğretim Okulu Müdürü Mehmet Öztürk efendim program konuklarımız. Yine okulda yapılan etkinlikler ve tabii ki bu projelerden bahsedecek ki sadece bugün iki öğrencimizi biz konuk alabileceğiz. E, pek çok da öğrencimiz var çok önemli projeleriyle ve bir diğer isim de Muhammed Çağrı Karadağ, yine kendisi Dinar Fatih İlköğretim Okulu'nda öğrencimiz ve kırmızı ışık ihlallerine karşı yapılan bir proje ki e, şu an Türkiye'de zaten en çok konuşulan e, teröristlerin saldırıları, askerlerimize yapılan saldırılar ve aynı zamanda da biliyorsunuz ki trafik kazaları sürekli ama sürekli konuşulan konulardan bir tanesi ve bu önemli gündem konularıyla ilgili bir şeylerin yapıldığını görmek bizi çok mutlu etti. Birazdan hepsini dinleyeceksiniz ama ben telefon numaralarımızı da hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz yetmiş iki alan koduyla birlikte iki yüz kırk altı otuz altı çift sıfır numaradan bizlere ulaştığınız takdirde e, yine sorularınızı da iletme şansınız olacak diyoruz ve program konuklarımız şu an stüdyomuzda. Önce ben Mehmet Bey'e e, hoş geldiniz diyorum. Mustafa sana da hoş geldin diyorum.
Teşekkür ederim.
Ve e, tabii Mehmet Bey, e, öncelikle kısaca bir sizi tanıyalım.
Evet.
E, sonra biraz okuldan da bahsedelim. E, daha sonra zaten projeye geçeceğiz.
Tabii.
Arkadaşlarımız da zaten yakın plandan alıyorlar. İzleyicilerimiz de görüyor. Bu projeden bahsedeceğiz. Çok önemli bir proje aslında bu da. E, ama isterseniz kısaca bir sizi tanıyalım.
Evet. E, ismim e, biraz önce söylediğiniz gibi Mehmet Öztürk, Dinar Fatih İlköğretim Okulu Müdürüyüm.
Hı hı.
E, bu yıl eğitim öğretim yılı e, itibariyle Fatih İlköğretim Okulu'nda göreve başladım. E, gerçekten çok çalışkan, fedakar e, öğretmenlerin görev yaptığı, ülkemize yeni şeyler kazandırmak amacıyla ve öğrencilerimizi e, geleceğe en iyi şekilde hazırlamak amacıyla çalışan dinamik, çok iyi bir kadroyla karşı karşıya kalmanın mutluluğuyla ben de onlara her türlü desteği vermeye geldiğim gün itibariyle kafama koydum ve inanın onların her zaman her türlü eğitim öğretim çalışmalarında yanlarında bir yönetici olarak bulunmayı kendime hedefledim.
Hı hı. Çok güzel. Zaten bir müdürümüz, e, okul müdürünün bu şekilde destek vermesi çok önemli.
Evet. Elbette zaten görevlerimizin arasında, ancak ben ülkemi çok seven bir insan olarak, ben daha fazla da şeylerin yapılması gerektiğine inanan bir kişi olarak arkadaşlarımın her zaman yanında oldum bir yönetici olarak.
Hı hı.
Hedeflerimizden en büyüğü artık öğrencilerimizin bu ezberci eğitim sisteminden sadece sınava dayalı, sınav kazanmaya dayalı sistemden kurtarıp düşünen, yargılayan, e, araştıran, e, bilimsel e, çalışmalara katılmayı kendisine hedef edinen, edinen öğrenciler olarak görmek benim bir eğitimci olarak yıllardır hedeflediğim en önemli olaylardan bir tanesiydi. Ve bakanlığımızın son yıllarda, daha önceleri sizler de okumuşsunuzdur, İlköğretim okullarımızda iş eğitimi dersi vardı.
Evet.
Orada, o da güzel bir dersti mutlaka. Çocuklarımıza günlük hayatta gerekli olan bilgileri verme anlamında düşünürsek, mesela bir çocuk kendi söküğünü dikmesini öğreniyordu.
Değil mi?
Kızlarımız el işlerini öğreniyorlardı.
<laughs> Evet.
Mutlaka o da gerekliydi. Ancak bunu aileler de çocuklara verebilirdi. Bakanlığımız son yıllarda yapmış olduğu eğitimdeki revizyonla birlikte bu dersimizi kaldırarak yerine teknoloji tasarım dersini koydu. Ben bu dersin çok önemli olduğuna inanıyorum ve bunun en iyi şekilde işlenmesi gerektiği görüşündeyim.
Evet, hele bir de teknoloji ilerlemişken değil mi?
Tabii ki şimdi teknoloji tasarım dersine şöyle bakmak gerekiyor. Ancak daha velilerimiz gerekli bilinci kazanamadığı için bu dersi hala iş eğitimi şöyle e, sınavlarda soru gelmediği için mesela bir resim dersi, görsel sanatlar diyoruz şu anda.
Destek yok mu peki? Velilerden nasıl bir destek var?
Görsel sanatlar ve müzik dersi neyse bakış açıları bu dersimize de aynı veya eski iş eğitimi dersiyle karıştırarak bakıyorlar.
Hı hı. Aynı.
Ee, ve bir de tabii ki bu ders biraz masraf gerektiriyor.
Tabii.
Çocuklarımızın çalışmaları için malzemeler gerektiriyor.
Malzemeler var. Hı hı.
Bunu e, biraz gereksiz görebiliyorlar. Ee, ancak ben bunu böyle görmüyorum. Bu ders bence en önemli derslerimizden bir tanesi.
Peki o biraz isterseniz bu dersi açalım.
Açalım.
Teknoloji ve tasarım dersi nasıl bir ders ki öğrencilere ne kazandırıyor mesela?
Tabii. Evet. Şimdi e, ben şunu söyleyeyim size açıkça. Teknoloji tasarım dersi aslında Türkçeden tutun matematik, fen bilgisi, e, derslerimizin e, çocuklarımızın orada öğrendiği teorik bilgilerin pratiğe uygulandığı, pratiğe geçirildiği bir ders. Şimdi önemini daha iyi kavradık değil mi?
Evet.
Yani çocuğumuz bu öğrendiği e, teorik dersleri ne yapıyor? Yaratıcı gücünü de kullanarak bir şeyler üretme, üretim anlamında ve hayal gücünü zorluyor. En güzel tarafı hayal gücünü zorluyor. Biliyorsunuz bilim hayalle başlıyor.
Tabii.
Ee, Amerika'da NASA'da kapısında diyor ki bilim hayalle başlar diyor. Yani biz e, yıllardır eğitim sistemimize bu dersi koymamakla bence yanlış yapılmış. Ama bu e, yanlışı bakanlığımız görerek en kısa zamanda koymuş.
Evet.
E, bizim velilerimizden en büyük dileğimiz bizi bu ders anlamında desteklemeleri e, ve bu dersi eğer çocuğumuz güzel, iyi bir şekilde yaparsa ben bu dan kazanım olarak bu sınavda da etkileyecektir.
Hı hı.
Çünkü görmüş olduğu dersi uyguladığı için uygulanan, yapılan şey daha kolay öğrenilir. Çocuğumuz sınavlarda da bu başarı yansıyacak. Bir de velilerden isteğim, E, çocuklarımızı desteklemelerinin yanında bu çalışmalarda bazı velilerimiz alıp geçip kendileri yapıyorlar. E, çocuğumuz hani zaman kaybetmesin, işte e, ters çözsün.
Hmm. Aynı resimler gibi bizim dönemimizde resim dersinde yaparlardı.
Evet. E, ancak bu yapılarak öğrenilecek bir ders.
Evet.
Bence tabii ki yardımcı olsunlar. Her şeyini yapamaz çocuk ama rehberlik anlamında çocuklarımıza katkı sağlarlarsa çocuklarımızın daha gelişeceğini ve geleceğe daha güvenle bakan bir ülke olacağımıza inanıyorum. Ve bu anlamda ben teknoloji tasarım dersinde fedakar çalışan iki öğretmenim var. Şerife Hanım ve Yasemin Hanım.
Evet, onlara teşekkür ediyoruz.
Ben orada burada teşekkürü bir borç biliyorum.
Evet.
Aynı şekilde biz bunu velimize anlatmak amacıyla bu yıl sergi düzenledik. Teknoloji tasarım, <clears throat> görsel sanatlar ve ana sınıf öğrencilerimizin el ürünlerini sergilediğimiz bir sergi düzenledik.
Hı hı.
Ve buna iyi bir katılım oldu ve bize Dinar ilçede kaymakamımızdan tutun, bölük komutanımıza, ilçe milli eğitim müdürlüğümüze ve bütün daire amirlerimiz açılışımıza katılarak bize destek verdiler. Ben onlara da burada belediye başkanımız da dahil olmak üzere teşekkürü bir borç biliyorum.
Evet, peki e, tabii jandarma komutanımız da e, gördü mü peki bu projeyi?
Evet. Gördü. En çok da e, e, jandarma bölük komutanımız ilgi, e, ilgi inceledi.
Evet.
Tabii ki onları ilgilendiren bir alan olduğu için.
Tabii ki askeriye olduğu için biraz daha e, tabii şimdi zaten anlatacağız bu tankı.
E, evet, evet, evet.
Biraz önce söylediğim gibi teröristlere karşı kullanılacak olan bir tank projesi bu. E, yine Mustafa Ulutaş'ın yaptığı bir proje. İsterseniz kendisinden de dinleyelim. E, ne amaçla bu proje aklına geldi ve bu tankı yaptın? E, ki biliyorum e, son günlerde, son günlerde değil artık şurada on on beş yıldır e, savaştığımız bir şey bu. Teröristlere karşı sürekli savaş veriyoruz ve e, tabii ki pek çok asker kaybediyoruz. Ne yazık ki millet olarak. Bu yüzden e, acımız sonsuz, anlatılmayacak kadar kötü. E, bu yüzden e, ne yapılırsa onları yok etmek için yapıyoruz. Askerlerimiz tarafından da çok fazla kayıp vermek istemiyoruz. Ama bu proje çok önemli bir proje. Bu yüzden e, onları, yani askerlerimizi ve yine komutanlarımızı da e, çok çok ilgilendirecek bir proje. Umarım bizi izliyorlardır onlar da ve e, bu proje en yakın zamanda da e, daha çok iyi bir şekilde tasarlanıp bir an önce gündeme sunulur. Peki e, ne amaçla bu proje aklına geldi ve bunu yapmak istedin?
E, öncelikle e, beni böyle bir proje yapmaya yönelten e, ülkemizin durumu ve e, doğudaki bildiğiniz gibi e, terör sorunu var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve e, ta eskiden beri süre gelen ülkemizin jeopolitik ve stratejik konumun bakımından e, diğer ülkeler e, sürekli ülkemizde e, gözü olan e, ülkeler, evet.
Evet.
O yüzden e, savunma amaçlı, e, savunmaya kat- katkım olması için e, böyle bir proje yaptım.
Evet, yani saldırı amaçlı değil ama savunma amaçlı bir tank mı?
Ya saldırı biraz daha e, geride kalıyor. E, birinci amacım savunma.
Hı hı. Savunma, evet, yani askerlerimizi koruma ve tabii ki ülkemizi savunma anlamında.
Evet. Evet. Hı hı.
Peki diğer e, bildiğimiz askeri olan tanklardan farkı nedir bu tankın? Özelliği nedir?
E, birçok e, farklı özelliği var. E, mesela e, diğer tanklarda E, şu top atıcı sistemden e, bir tane oluyor ve e, bu da hedefi vurmayı e, biraz zorlaştırıyor ve aynı zamanda zaman kaybına yol açıyor.
Hı hı. Evet.
E, mesela hedef sağdaysa veya arkadaysa e, evet.
Her taraftan da, yani şöyle gördüğünüz gibi efendim bu sistemi her yerinde görüyoruz. Sağ, sol ve arkada, ön tarafta da var. Görebiliyorsunuz. Yani her yerden top atışı yapılabilir.
Evet.
Başka? <clears throat>
E, ikinci olarak e, roket sistemi var. E, iki amaçlı kullanılabiliyor.
Evet.
E, birinci amacı e, normal e, istediği hedefi vurabiliyor diğer e, roket sistemleri gibi.
Hı hı.
İk, ikinci amacı ise e, karşıdan gelen e, R P G veya e, roket e, saldırısına karşı e, savunma uyguluyor. Onları havadayken koordinatlarını belirliyor ve e, onun karşısına bunlardan bir tane gönderip ikisi havada çarpışıyor, e, yok etmiş oluyor.
Yok ediyor. Hı hı.
Böylece tankın zarar görmesi engelleniyor.
Evet, hem tank zarar görmüyor hem de askerlerimiz zarar görmüyor. Aslında gerçekten çok yönlü bir proje değil mi?
Evet.
Ee, siz nasıl buldunuz projeyi?
Ben e, şimdi size söylediğim gibi bizim burada bütün hedefimiz bu derste hayallerdi. Yani bu hayaller gerçekten çok güzel hayaller, çok güzel düşünceler.
Evet. Gerçek olmayacak hayalde değil zaten bu.
Elbette gerçekleşebilecek hayaller.
Hı hı.
E, mesela üst tarafında çocuğumuz anlatırsa o komuta merkezinde dört kişinin çalışacağı, e, onlar çok etkiledi beni.
Evet.
Buyur orayı bir anlat bakalım.
Evet.
E, diğer diğer tanklarda e, normalde içinde üç veya dört personel bulunuyor ve bunlar sadece e, tek bir e, sistemi
Üst kısmı. Hı hı.
Hedef.
yönetiyor.
Evet.
Bunda ise e, dört tane personel var. E, diğerlerinde de dört personel var gerçi de bunda dört tane var ve her bir e, asker kendi yönünden sorumlu. Mesela e, sağ tarafta, sol tarafta, arkada veya e, önde bir asker bulunuyor. Mesela arkadaki asker e, ön sistemden sorumlu. Öndeki as e, arkadaki asker arka sistemden sorumlu oluyor.
Hı hı.
Öndeki asker ise ön sistemden sorumlu oluyor.
Yani bulunduğu yerden e, sorumlu olarak e, top ateşinde yapabiliyor.
Evet.
Peki rokette yine yukarıda çalışan kişiler olacak mı?
Tabii evet.
Askerlerimiz olacak mı?
Rokette e, sağda, e, solda ve önde ve arkada olmak üzere toplam on iki tane roket sistemi var.
Hı hı.
E, arkadakileri yine arkada, e, arka yönle ilgilenen asker yönetiyor. Sağ ve soldakileri de o yönlerle ilgilenen askerler yönetiyor.
Koordinatları bulmada neden faydalanıyorsun?
Evet.
E, koordinatları bulmada günümüz teknolojisinde de zaten görülebiliyor.
Yani
E, en teknolojik gelişmiş silahlarda bile, ağır silahlarda bile e, koordinatlama sistemi bulunuyor. Böylece daha hedef daha kolay yok edilebiliyor.
Hı hı.
E, koordinat sistemi var. Bilgisayar, e, şuralarda kameralar var. O kameralar e, görüntüyü içeri veriyor ve koordinatları e, bulmasını sağlıyor.
Evet.
Askerin.
Bu da koordinatları bulmasında kolaylık sağlamış oluyor. Teknolojiyi kullanarak zaten artık pek çok şeyde üretildiği için bütün malzemelerde artık teknolojinin en son noktasında kullanmamız da gerekiyor hakikaten.
Evet.
Bu yüzden bu tank hem teknolojik hem de aynı zamanda dediğiniz gibi askerlerimizi koruma anlamında çok önemli.
Bu alt bölümünü açıklar mısın? Oradaki
Evet,
Ee,
düşüncen neydi?
müdürümüz <laughs> soruyor. O daha çünkü yatkın olduğu için evet.
Evet. Tabii.
Tabii sen tek tek anlatırsan çok seviniriz.
Tabii.
sağ ve solda yok bu bölmelerden. Arka ve önlerde var. E, bunlar diğer tanklarda şimdiye kadar görülmemiş bir sistem.
Hı hı.
E, tamamen kendi ürünümdür. E, arkada dört tane ve önde dört tane olmak üzere toplam sekiz tane pencere var. E, herhangi bir çatışma anında e, bu pencerelerin otomatik sistemi var.
Hı hı.
Onlar açılabiliyor. E, ve askerler e, burada sabit olan silahlarla e, çatışabiliyorlar.
Hı hı.
E, ve böylece silah bulma e, derdi kalmamış oluyor ve yine zamandan e, kazanılmasını sağlıyor.
Kazanmış oluyor.
Evet.
Aslında bir tank içerisinde hem roket hem top hem de silahla e, savunma da gerçekleşebiliyor değil mi?
Evet.
Peki başka var mı burada anlatmadığın <laughs> özellikler?
E, başka mayın tarayıcısı var.
Onları da anlat.
E, mayın tarayıcısı e, diğer tarayıcılardan farklı olarak e, tankta kendiliğinden bulunan bir tarayıcı ve e, herhangi bir tehdit ya da mayın algıladığı zaman e, tankı otomatik olarak kilitliyor ve e, o mayını imha etmek üzere yoğunlaşıyor.
Hı hı.
O tankı, o mayını imha edince e, tankın çalışması tekrardan e, sürüyor.
Sürüyor.
Evet.
Evet, onu da gösterelim istersen mayın tarayıcısını arkadaşlarımıza. Nerede diye çünkü sorarsanız ön kısımda kalmıştı. Şöyle kameralara göstererek evet söyleyelim. Gördüğünüz gibi mayın tarayıcısı da yine aşağıda e, görebiliyorsunuz. E, ki bundan, bundan da kaybımız çok olmuştu.
Evet.
Asker kaybettik ve bu yüzden gerçekten tamamen e, daha çok savunma amaçlı ve bu yüzden koruma aşaması çok çok güzel. Yani bir tankta bütün her şeyi bulabiliyorsunuz ve bu yüzden inşallah e, bu da e, önümüzdeki zamanlarda en kısa zamanda e, dikkate alınır ve bunun gibi bir tank yapılır ve senin de bu proje e, tabii projenin sahibi olduğunuz için e, siz de e, tabii ki faydalanacaksınız ki zaten ülkemiz için böyle bir şey yaptığınız için ben onlar adına çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Hayali diyelim. Tabii.
Bu arada kısa bir reklam aramız var. Reklam arasından sonra bir diğer projemizi de e, tanıyacaksınız. Muhammed Çağrı Karadağ gelecek, kırmızı ışık ihlallerine karşı yapılan bir projesi var. Onu size anlatacak. Ama şimdi bir video klip izliyoruz. Arkasından kısa bir reklam. Sonrasında on dört haberleri günün gelişmelerini aktarmak adına sizlerle olacak. Bir yerlere ayrılmayın.